Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Mevakıf kitabına devam edeceğiz ama Mevakıf kitabının en sonunda anlattığı itikat mezhepleri, Firak-ı İslamiye diyoruz biz ona. Onları anlatmak mecburiyetindeyiz. Yoksa Fransız kalırız mesela. Onun için ben özetliyordum. Özetlemeye devam. <clears throat> Kimi gördük? Yani Şia'yı gördük. Bir de başka kimi gördük? Söyleyin daha.
Zeydiye.
Yok, karıştırmayın.
Hocam Mutezile'yi gördük. Mutezile.
Ha, Mutezile'yi gördük ve Şia'yı gördük. O dedikleriniz onların parçaları.
Şey,
Her şeyi de karıştırmayın. Önemli olanlarını şey yapıyoruz. Şimdi sıra geldi haricilere. Biliyorsunuz bu hariciler dinden çıkanlar demek. Yani hadis-i şerif var bunlar hakkında. Yani Sıffin Harbi'ni biliyorsunuz. Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye radıyallahu anh'ın ordularının karşı karşıya geldiği olay. İlk burada başlıyor. Bu Sıffin'de hilafet iddiası var. Her biri bir hakem tayin ediyor. Ebu'l Hasan el-Eş'ari ile, değil mi? Bir de Amr İbni As'ta Hazreti Muaviye'nin. Ama neticede Hazreti Amr İbni As siyasi deha veya siyasi oyunlarla Hazreti Ali radıyallahu anh'ı hilafetten düşürüyor ve Hazreti Muaviye'yi halife yapıyor. Bunun üzerine insanlar üçe ayrılıyor. Bir grubu Hazreti Ali radıyallahu anh'ı tutan ve haklı olan sonradan Şia adıyla anılanlar. Aslında bunlar taraftar demek Şia. Yani ben de Hazreti Ali taraftarıyım. Ben de Aleviyim o manada. Hazreti Ali'yi tutma. Ama sonradan bozuk fikirler giriyor. İş başka hale geliyor. Şimdi ikincisi biliyorsunuz. Yani Hazreti Muaviye'yi tutan ve Ehl-i Sünnet'in çoğunluğu kabul eden, tutan değil. Bir de üçüncü bir grup çıkıyor. İkiniz de kafirsiniz diyen, işte bunlar hariciler. Bunların en büyük özelliklerinden biri Allah korusun Hazreti Osman radıyallahu anh ile yani büyük sahabeleri ve büyük günah işleyen, namaz kılmayan herkes kafirdir diyor. Böyle bir. Şu anda ben sana söyleyeyim. DAEŞ, IŞİD, Kaide, ondan sonra benzeri gruplar bu haricilerin kalıntıları yani. Hiç başka izahı yok. Şimdi bunların kendi aralarında grupları var. Biz onların üzerine duracak değiliz. Ama bir konu var ki durmak mecburiyetindeyiz. Şimdi arkadaşlar bu da ibadiye. Çünkü bunların hukuk mezhepleri de var. Ve şu anda Oman'ı bilir misiniz? Amman değil ha. Oman'da resmi mezhep gibi bu. Kurucusu Abdullah İbni İbad. İbadiye diyorlar buna.
Bunlar diyor ki bizim muhaliflerimiz ehli kıble olanlar müşrik değil ama kafirdir diyorlar. Evlenmek de caizdir diyorlar. Yani böyle farklı memleketleri Dar-ı İslam sayılır diyorlar. Enteresan cümleleri var hulasa, yani iddiaları var. Anlatabildim mi? Kendi aralarında grupları var, ona girmiyoruz biz. Demek ki bunu öğrenmemiz kafi. Nereden? Haricilerden. İbadiye'yi öğreneceğiz. Başkasıyla uğraşmamıza gerek yok. Anladınız mı arkadaşlar? Demek üçüncü grup kimmiş? Hariciler. Havariç. Onların da en önemlisi İbadiye. Dördüncüsüne geldik. Büyük İslam yani itikat mezheplerinden biri de mürciye, erteleyen demek kelime manası. İrca, ertelemek demek. Bunlar yapılan ameller niyetten ve itikattan sonra gelir demişler. Onun için mürciye demişler. Onun için iman etmek şartıyla masiyet bile zarar vermez. Çünkü demişler bazıları ahirete ertelenir bunların cezası. Bazıları da Allah bunları affeder demişler. Ümit kapısı. Bundan dolayı mürciye değil de mürciye diyenler de var. Anlatabildim mi? Yani ümit verenler manasına. Mürciye erteleyenler. Maalesef yani çok kötü, yani bunların çok Allah'ın sıfatlarıyla alakalı çok mantıksız izahları var. Ona girmeye bile gerek görmüyorum. Anlaşılmayan bir taraf var mı? Bir şey söylemek istiyorum. Onu duymadan da gitmeyin. Maalesef bir kısım insanlar, hatta Abdülkadir Geylani'nin kitabına bile bazı müsteşrikler bunu sokmuşlar. İmam-ı Azam'ı mürciye diye suçlamışlar. Anlatabildim mi? Asla öyle bir şey söylenemez. Yalan bu. Ama duymuş olun. Anlatabildim mi? Mürciyeyi de öğrendik mi?
Hocam.
Yani demek iki manası var mürciyenin. Yani birisi, yani mesela bir kısım hariciler diyor ki büyük günah işleyen kafirdir. Mutezile diyor ki el menzile beynel menzileteyn. Ama mürciye de diyor ki en güzel ayrım burada. Vallahi biz bir şey söylemeyiz. Ahirette ne yaparsa Allah ona göre. Veya affetme ümidi var diyor. Manası itibariyle mürciye derse. Dördüncü bir grup ise itikat mezheplerinden, batıl mezheplerden Neccariye. Çok enteresan bir şey.
Şimdi bu Neccariye, burası çok enteresan. Bunu çok az duyarsınız. Neccariye fırkasını. Yani Mutezile ile Ehl-i Sünnet arasında bir mezhep bu. Neccariye. Reisleri Muhammed bin Hüseyin Neccar. Bir defa insan fiillerinin yaratılması, kul kendi fiilini kendi kazanır meselelerinde Ehl-i Sünnet'e uyuyorlar. Ama cennette Allah'ı görme, rüyetullah ve Allah kelamı Kur'an'ın haşa yani mahluk olması meselesinde Mutezile ile beraber hareket ediyor. Böyle bir grup. Yani bunlar şöyle diyorlar mesela, Allah'ın kelamı okununca arazdır. Araz dediği hareket gibi sonradan meydana gelen bir şeydir. Yazılınca da cisim olur diyorlar. Böyle farklı şeyleri, yani Allah kelamı Allah'ın zatının dışındadır falan. Yani mahlukiyet meselesini hatırlasanız yeter. Neccariye deyince, ben de çok bunların ismi geçince batıl mezhep olduğunu biliyorum. Bu kadar ayrıntıyı bilmiyordum yani. Onu da söyleyeyim. Unutuyor insan. Okuyoruz ama. Kaçıncıymış bunlar arkadaşlar? Beşincisiymiş bu. Bunlar çok meşhur değil ama Neccariye diye. Şimdi gelelim altıncı gruba. O da Cebriye. İnsan Allah'ın kudretinin önünde kuru bir yaprak gibidir diyenler. Haşa kulların bütün fiillerini yapan Allah'tır diyenler. Acayip adamlar. Bak içeceğim bitmiş, ne yapalım, bitsin. Bunlar ikiye ayrılıyor. Arkadaşlar bu tabir çok kullanıldığı için bunları vermek mecburiyetindeyim. Birisi Cebriye-i mutavassıta, orta yolu takip eden Cebriye. Diğeri ise Cebriye-i halisa veya mahsa. Yani tamamen cebir. Her şey Allah yapıyor şeklinde. Bu yani kulların herhangi bir yaptıkları işte, kazandıkları şeyde etkileri vardır diyorlar. Yani o birinci grup. Ama ikinci grup hiç yoktur diyor. Yani birinci grup neredeyse Eş'ariye'ye yaklaşıyor, Neccariye'ye yaklaşıyor yani.
Ama ikinci grup Cebriye-i Halise dediğimiz kulun böyle bir kesbi bile yoktur diyor. Cehm bin Safvan, anlatabildim mi? Ve onun talebesi olan Cehmiye fırkası bu gruptan. Cehm bin Safvan. Duydunuz mu arkadaşlar? Cehm.
Duyduk hocam.
Maşallah ne güzel duyuyorsunuz. Kafanız da çalışıyor. Ne güzel şeyler değil mi bunlar? Ve nihayet yedincisi arkadaşlar. Bu da müşebbihe, benzetenler demek. Bunlar haşa Allah'ı mahlukata benzetiyorlar ve mümkün olan eşya ile misal veriyorlar. Çok farklı manaları var. Bir grup var ki haşa Allah'a cisim de, yani Allah cisimlere hulul eder diyorlar. Yani tıpkı Hazreti İsa'ya Allah'ın hulul ettiğini iddia eden Hristiyanlar gibi. Bunlara gulat diyorlar. Yani aşırı gidenler. Cenab-ı Hak cisimdir ama cisimler onun gibi değildir gibi konuşuyorlar. Arkadaşlar en önemli gruplarından biri, bilmemiz gereken konu Kerramiye'dir. Yani bu şeyin, müşebbihenin Keramiye, yok Kiramiye. Çok meşhur bir grup bu. Bunlar daha ziyade arkadaşlar şeydir, yani ne derler ona? İran kaynaklı, mecusilikten kaynaklanan. Bu tabii yani çok ileri gitmiş ve çok tahribat yapmış. Bir kısmı ileri gidip mücessime bile olmuş bunlardan. Yine bu müşebbihe içinde, yani Allah'ı cisme benzeten aşırılar bunlar. Halbuki biz mücessimeyi hep zikrederken müstakil bir mezhep gibi zikrediyorduk. İşte yanlışımız ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Hafıza kuvvetli olmayınca böyle oluyoruz. İşte 7 grup ehli dalalet bunlar. Arkasından tabii 8.si olan Fırka-i Naciye'de elhamdülillah bizim bağlandığımız ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Birisi Eş'ariler, birisi de Maturidiler. Biz o Maturidiler ve Eş'ariler hakkında da bir şey söyleyelim. Yani aralarında yani çok az farklar var. Şunu söyleyeyim öncelikle. Şimdi İmam-ı Eş'ari Hazretleri biliyorsunuz önce şeymiş.
Yani ne derler ona?
Mutezile.
Mutezileymiş. Sonradan ayrılmış. İmam Maturidi ile İmam Eş'ari arasında 21 meselede ihtilaf var. Anlatabildim mi? 21 meselede. 260 Hicri tarihinde dünyaya gelmiş, 324 Hicri tarihinde vefat etmiş bu. Şafii'dir kendisi. Onun için Şafiiler arkadaşlar genellikle bunun kitabını okurlar. Hatta Osmanlı medreselerinde de Eş'ariye kelamı hakimdir. Yani bir nevi bizim okuduğumuz Adudüddin el-İci de Şafii'dir yani. Bunu unutmayın ve Eş'ari'dir. Bunu özel, ya iyi ki Seyyid Şerif Cürcani'nin şerhi var. Onu açıklıyor yani. Zaten 21 meseledir aradaki fark. Eşaire diye biliniyor yani buna. Şimdi çok farkları söylüyorlar ama biz o farklara girmiyoruz. Maturidiye mezhebinin reisi ise Ebu Mansur Muhammed bin Muhammed el-Maturidi'dir. Ben gittim o köyde bizatihi kabrini ziyaret ettim arkadaşlar. Fakat bir olay anlatayım. Ta ki şaşırasınız. Bize anlattılar, biz ağladık. Semerkant'tadır bu köy. Şimdi manidardır. Ruslar Semerkant'ı işgal edince tabii o mübareğin kabir yerini bir Yahudi satın almış. Ve tuvalet taşı olarak haşa İmam Muhammed Maturidi'nin kabir taşını tuvalet taşı yapmış. Tabii biz şaşkına uğradık. Böyle bir şeyi anlatınca bize o köylü. Sonra ilk ziyaret eden ve gören onu Allah rahmet eylesin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'mış. Görür görmez hemen o zamanın parasıyla 45 milyar TL desem değer orada. Çünkü bir ev 1000 dolar. En büyük evler o zaman, şimdi değil. 45 bin dolar vermiş. Hemen İmam-ı Maturidi Hazretlerinin hem evini tamir ettirmiş hem de kabrini yaptırmış. Böyle bir acı hadiseyi biz de bizzat yani göreninden dinledik. Dediler ki sadece ziyaret yetmez kardeşlerim dediler. Anlatabildim mi? Böyle. Böyle. İşte mesele bundan ibaret. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha.